Olsa mutlaka hekime başvurman gerekiyor. Bu konuda dikkatli olman gerekiyor. İkinci e, bizim için sıkıntı yaşatan ve istenmeyen durum gebelik haftası tamamlanmadan e, suyun gelmesi. E, bunda da anneler e, şeyle çok karıştırıyor. Hani annelerde idrar kaçırma olayı da olabiliyor. Onunla çok karıştırıyorlar ama dikkatli olmak gerekiyor bu konuda da. İndirmelisin, ayaklarını uzatmalısın. Bu konuda önlemini alıp en yakın zamanda da doktorunla iletişime geçmen gerekiyor karın ağrısı olduğu durumda. E, diğer bir tehlikeli durum ateş. Tabii ki ateş de gebelik boyu istemediğimiz bir durum bizim. otuz sekiz derecenin üstünde iki üç gün tekrarlayan ateş bizim için sıkıntı. Hem bebekte hem de senin sağlığında sıkıntı yaratacak bir durum. Yine bu konularda da otuz sekiz derecenin üstünde herhangi bir ateşin olursa en yakın zamanda doktora başvurman gerekiyor. Ölçtürmeni öneririm. Ee, diğer e, şey solunum güçlüğü.
Tamam.
Eğer e, astım ya da kalp hastalığı gibi herhangi bir hastalığın yok bildiğim kadarıyla. E, göğüs kafesine ve akciğere baskı yaptığından solunum güçlüğü yaşaman, özellikle efor gerektiren işler yaptığında solunum güçlüğü yaşaman normal. Yine e, gebeliğin başlangıcında özellikle hormonal olarak hormonlar değişiyor malum.
Korona Virüs kapsamında hamile olduğum için şu an evdeyiz. Gebelik okulumuz da bu kapsamda bize uzaktan eğitim veriyor. Bu konuda sağlık çalışanlarımıza ve doktorlarımıza teşekkür ederiz.
Atatürk Devlet Hastanesi olarak koronavirüs tedbirleri kapsamında şu dönemde bütün eğitimlerimizin durması gerekmekteydi. Bu nedenle gebelerimiz de aynı şekilde gebe okulumuzu da durdurmak zorunda kaldık. Gebeler biraz daha özellikli olduğu için eğitimlere ara vermemek gerektiğini düşündük. Bu nedenle online eğitim yapmaya karar verdik. Şu andaki şeylerimizde, eğitimlerimiz de online olarak devam etmekte.
Biz Düzce İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı olarak Atatürk Dev-, Düzce Atatürk Devlet Hastanesi Gebe Okulu Eğitim Programımızı devam ettiriyoruz. Ee, Covid salgını süresince de annelerimizin ve bebe-, bebeklerimizin sağlığını riske atmamak için eğitimlerimize ara verdik. Ee, zaman geçtikçe annelerimizin eğitim ihtiyacı ortaya çıktı. Ee, onların kendilerini yalnız hissetmemesi adına evde kaldıkları sürece, e, bizlere ulaşabilmesi için uzaktan eğitime başladık. İnterneti olan tablet, telefon, bilgisayardan e, bize bağlanabiliyorlar. E, gerektiğinde e, WhatsApp gruplarımız var. Oradan sorular sorabiliyorlar. E, biz burada annelerimize e, hamilelik, doğum, lohusalık, bebek beslenmesi, gebelikte beslenme, doğum sonrası bebek bakımı, anne sütü ve emzirmenin önemi gibi konularda eğitimler veriyoruz. Onların sorunlarını bir nebze de olsun e, gidermeye çalışıyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz ve bu durumdan son derece mutlular, memnunlar. Biz de memnunuz işimizi yaptığımız için.